Merhaba sevgili tüccarlar. Analitik servis sizinle iletişim halinde GURU.Markets. İnceleme videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi şirketin ana temel göstergelerini ele alacağız. Yelp Incorporated, ticker, Y E L P. İnceleme on üç Ağustos iki bin yirmi dört verilerine dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Yelp Incorporated alt kategoriye ait. Advertising, oldukça temsili olan değerlendirmeye elli dokuz şirket katılıyor. Şirkete ilişkin genel verilerle başlıyoruz. İsterseniz videoyu duraklatabilirsiniz. Kurumun her parametresini detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şirket kodu yapısına sahip veri tabanına erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Bu sayımızın linkini arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederiz. Gönderiniz ve diğer çeşitli desteğiniz için çok teşekkür ederiz, gerçekten hepsine ihtiyacımız var. İşte başlıyoruz. Şirketin piyasa değeri Yelp Incorporated değeri iki virgül yirmi dört milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri yüz otuz sekiz milyar dolar. Yelp Incorporated yüzde bir, altı yüz yirmi sekiz lik paya sahip, alt kategorideki küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değerinin sıfır virgül yetmiş dört milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategori kapitalizasyonu yirmi sekiz milyar dolar. Yelp Incorporated yüzde iki, altı yüz yirmi beşlik bir paya sahip. Borsanın işgal edilen hisseleri ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu göreceğiz. Paylaşmak Yelp Incorporated piyasa değeri tespiti durumunda alt kategoride yüzde bir virgül altı yüz yirmi sekiz. Defter değeri yüzde iki, altı yüz yirmi beştir. Bu, piyasa değeri payının yüzde altmış bir üzerindedir. Şirketin pazar payı ve alt kategorinin defter değerinin değerlendirilmesi. İyi, bir puan. Genel şirket değerlendirmesi Yelp Incorporated incelemenin en sonunda sunulacak. Lütfen analizi sonuna kadar izleyin. Kuruluşun borçları sıfır virgül sıfır altmış yedi milyar dolardır. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin yüzde dokuz, bir idir.
Şirketin borç yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, çok iyi, iki puan. Şirketin hisse senedi fiyatı, kazanç oranı on yedi, beştir. Alt kategori ortalaması elli beş olup bu, alt kategori ortalamasından yüzde altmış sekiz daha düşüktür. Şirketin piyasa fiyatın kar göstergelerinin alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi. Çok iyi, iki puan. Son on iki ayda kar yüz otuz sekiz milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki ay için vadeli kazancın geçici olarak yüz elli yedi milyon dolar olması bekleniyor. Bu da şu anki seviyeden yüzde on üç virgül yedi daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen kar göstergelerinin değerlendirilmesi. İyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin fiyata satış oranı bir, altıdır. Alt kategori ortalaması bir virgül altı olup bu, alt kategori ortalamasının yüzde sıfır üzerindedir. Piyasa değeri gelir oranlarının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi. İyi, sıfır virgül beş puan. Son on iki ayda elde edilen gelir bin üç yüz seksen milyon dolardı. Gelecek on iki aydaki gelecekteki gelirin bin beş yüz yetmiş milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu anda olduğundan yüzde on dört daha fazla. Alt kategoridekilerle karşılaştırıldığında gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi. İyi, sıfır virgül beş puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, kanala abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ederiz. Marj yüzde on, alt kategoride ise ortalama yüzde üçüncü. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yedinci. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin personel sayısı itibarıyla alt kategorideki payı yüzde sıfır virgül doksan beştir. Bu, piyasa kapitalizasyon payından yüzde yetmiş bir daha azdır. Bu gerçek şirketin borsa değerindeki dengesizliği yansıtıyor. Yelp Inc, büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı dört yüz altmış bin dolar. Alt kategoride ise iki yüz altmış sekiz bin dolar var.
Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yetmiş bir virgül altı. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini. Tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin bireysel çalışanı başına kar miktarı yirmi sekiz virgül üç bin dolar. Alt kategori ortalaması ise dört virgül dokuz bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde dört yüz seksen. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak şirket çalışanı başına kar tahmini. İ, sıfır virgül beş puan. Şirket çalışanı başına satışların payı ise iki yüz seksen üç bin dolar. Alt kategoride ise yüz altmış dört bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yetmiş üç. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak bireysel çalışan başına gelir tahmini. İ, sıfır virgül beş puan. Satış işlemlerinin hacmi yüzde beş virgül iki, alt kategori ortalaması ise yüzde dört virgül bir oldu. Bu kısa süreli sıkışmanın olası riskinin bir göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde yirmi sekiz seviyesini gösteriyor Yelp Incorporated. Alt kategoride bu seviye yaklaşık yüzde kırk beştir. Potansiyel olarak, alt kategorideki menkul kıymetler, alt kategorideki menkul kıymetlere göre daha yüksek değere sahiptir. Yelp Incorporated, şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Yelp Incorporated ve alt kategori şirketleri. on iki ay sonra hisselerin ne olacağını göreceğiz. Yelp Incorporated eksi yüzde yirmi iki virgül dört oranında değişim gösterdi. Alt kategori için fiyat dinamiklerine göre eksi yüzde bir virgül üç. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama bu gerçeği aklımızda tutmalıyız. Toplam puanı açıklamadan önce lütfen şirketin hisselerine ilişkin değerlendirmenizi yazın Yelp Incorporated videoya yapılan yorumlarda. Genel sonuç, on üzerinden sekiz puan. Alt kategorinin ortalama puanı sıfır virgül iki puandır. Çok geniş anlamda bakarsanız, bir bütün olarak Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamına bakın. Toplamda borsanın tamamı için ortalama puanın sıfır virgül üç puan olduğunu unutmayın. sekiz puana karşı Yelp Incorporated. Hadi sipariş tablosuna bakalım, elinizde mevcut, link sabitlenmiş yorumda.
Sipariş tablosu, bilgi ve referans sistemi tarafından daha önce alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır. Link sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymet değerlemesi sonucunda Yelp Incorporated. Bilgi değerlendirme sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bir sipariş aç çünkü Yelp Incorporated alt kategorideki en düşük değere sahip şirketlerden biri. bir Nisan iki bin yirmi dörtte daha önce bir emir yayınlandığını hatırlatmama izin verin. Şerit şeridi C R T O. Bilgi değerlendirme sistemi GURU.Markets, bu sipariş üzerine aşağıdaki karar alınmıştır. Anlaşmayı kapat. Kar yüzde otuz altı virgül iki oldu. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten harika izleyicilersiniz.